Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncak Arnavuz'dan bir güzel oyuncu. Başarılı oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan mühteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu güzel paylaşımı kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi hiç benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla boş başa bırakıyorum. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.